Eğitim setimizin ikinci kısmı olan görünüm pencereleri bölümüne hoş geldiniz. Görünüm pencereleri bizim için en önemli olan konulardan bir tanesidir. Bu menüde, bu konuda nesnelerimizi nereden, nasıl gördüğümüzü, bu görüntülerle neler yapabildiğimizi ve ne değişiklikler yapabildiğimizi görüyor olacağız. Görünüm pencereleri ilk videomuzda da değindiğimiz gibi şu anda karşımızda bulunan 4 görünümden oluşuyor. Perspektif görüntü, front görüntü, top görüntü ve left görüntü olmak üzere 4 görünüm açım var. Bu görüntülerden perspektifle işe başlayacağız. Bunu gerçekleştirebilmek için bakın 4 ekranım var. Üzerinde birer kez tıkladığımda etrafı sarı bir renkle yer aldığını, kaplandığını göreceğiz. Öncelikle perspektif açıya tıklıyorum ve tam ekran yapmak istediğim zaman şu köşede bulunan Maximize Viewport Toggle değerine tıklıyorum. Böylelikle ekranın tamamını perspektif açının kapladığını görüyorum. İlk aşamalarda bu özelliğimizi kullanmanızı tavsiye ediyor olacağım. Diğer açıların özelliklerini görebilmek için sahnemize bir demlik çizeceğim ben. İlerleyen konularımızda bu demlikle ilgili özellikleri işliyor ve inceliyor olacağız. O yüzden dolayı çok fazla üzerinde durmanıza gerek yok açıkçası. Şimdi nesnemizi merkez noktaya çizdikten sonra arayüz özelliklerinden bulunan mouse'umuzun orta tuşu, ortada bulunan top kısmına basılı tutarak ekran üzerinde hareketlenme yapabiliyoruz. Buna biz pan olayı diyoruz. Tutup hareket edebilmemizi sağlıyor. Pan olayına aynı şekilde köşede bulunan Pan View menüsünden de geçiş yapabiliriz. Ama kısa yolu faremizin orta kısmında bulunan topu kullanmaktır. Aynı zamanda nesnemizin etrafında da dönüş yapabiliyoruz. Bunun için de alt tuşuna basılı tutarak farenin orta kısmını döndürdüğümüz zaman nesnemizin etrafında da dönebiliyor olacağız demektir. Nesnemizin etrafında dönebilmemiz nesnenin veya da tasarımlarımızın net bir şekilde görebilmemizi, hatalarını inceleyebilmemizi sağlamak için bize önemli bir etken olacaktır. Aynı şekilde CTRL tuşu da bizim için önemli olacak özelliklerden bir tanesi. Bu yüzden dolayı serçe parmağınız CTRL'nin üzerinde, işaret parmağınız altın üzerinde kalacak şekilde durmanızı tavsiye ediyor olacağım. Çünkü bu özellikleri kullanarak birçok konum ve özellik kullanıyor olacağız. Gelelim diğer açılara nasıl geçeceğiz? Bu açılara geçebilmek için bakın bu köşede bulunan bir gizmomuz var. Bu gizmo üzerinde yazıları bulunan bir gizmo. Front açıya tıkladığımda front açıya geçecek ama tabii ki biz perspektif üzerinden gördüğümüz için tam anlamıyla buna görüş yapamayacağız. Bunun yerine F kısa yoluna bastığımızda gerçek front açıdan iki boyutlu olarak nesnemizi görmeye başlayacağız.
L kısa yolunu kullanarak left açıya, T kısa yolunu kullanarak top açıya, B kısa yolunu kullanarak bottom açıya geçiyor olacağız. Peki bu açılar ne? Gelelim buna. L açı yani left açı soldan görebildiğimiz açı. T açı top açı üstten görebildiğimiz açı. F front açı cepheden önden görebildiğimiz açı. B bottom açı alt açıdan görebildiğimiz açı ve perspektife dönmek istediğimizde de ev simgesine tıklayarak dönebiliyoruz. Tabii ki sadece bununla ibaret değil açılarımız. Bu kutunun üzerinde right açı yani sağdan görebildiğimizi sağlayan, back arka taraftan ön cephenin tam tersi açıdan görebildiğimizi sağlayan iki açımız daha mevcut. Bu açılardan kurtulmak için P'ye bastığınızda perspektif açıya dönecektir. P'de perspektif açının kısa yolu. Fakat Gizmo'nun üst köşesinde bulunan ev simgesine basmadığınız müddetçe ilk görünüm aşamasına dönemiyor olacağız. Bu yüzden dolayı Gizmo'muzun ev simgesi bizim için en önemli özelliklerimizden bir tanesi olacak. Evet, Gizmo'nun üzerinde bulunan koordinatla da oynama yapabiliyorum. Buranın köşeleriyle de geçiş yapabilmem mümkün oluyor tabii ki. Kısa yolları bir kere daha inceleyelim ve görünüm pencereleri menüsünü burada sonlandıralım. L, left açının kısa yolu, F, front açının kısa yolu, T, top açının kısa yolu, B, bottom açının kısa yolu ve P, perspektif açının kısa yolu olarak karşımızda. Perspektif açıya düzgün görünüme geri dönmek için ev simgesine tıklıyor olmamız yeterli olacaktır. Açılar ve dönüşler, pencereler bizim için çok önemli olacak. Nesnelerimiz üzerinde düzenleme yapacağımız zaman veyahut da nesneleri nereden nereye taşıyacağımızı belirleyeceğimiz zaman bu açılar bizim için en değerli özellikler olacak. Bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki eğitim videomuzla devam ediyor olacağız.